Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Bahar bebeğimizin gövde yapımını anlatacağım sizlere. Bir önceki videomuzda iki tane bacağımızdan ve iki tane kolumuzdan örmüştük. Şimdi gövde yapımıyla devam edelim. Örmüş olduğumuz bacaklarımızı alıyorum. Şöyle şu şekilde. Bir tane bacağımın ipi kopartmıştık zaten. Diğer bacağının hemen şu ikiye katladığım zaman tam ortasına gelecek yerde ilmeğimi bıraktım. Şimdi gövde yapımıyla devam ediyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Karşıdaki bacağımızı da aynı şekilde şöyle ortaladığımız zaman tam ortaya gelecek şekilde bu şekilde birleştiriyorum. Birleştirme yaptığım yerleri doldurmuyorum. Hemen yanındaki ilmekten başlayarak bacağımızın etrafını bu şekilde dönüyorum. 18 tane bu bacağımızda var sık iğne. 18 tane diğer bacağımızda ve aradaki 3 tane zincirimizi de dolduracağız. Şu ipimin kaldığı yer, buraya da bir tane sık iğne yaptım. Bu şekilde devam ediyorum. Şu zincir çektiğim yere de battım. Zincirlerimin üzerine de 3 tane zincirim var. Üçünün üzerine de birer tane sık iğne yapacağım. Evet, zincirlerimin üzerine de sık iğne yapıyorum. Bir tane yaptım. İki tane. Üçüncüyü de yaptım. Zincirin battığı yere değil, hemen yanındakine böyle devam ediyorum. Bu ayağımızı da bu şekilde örüyorum. Toplamda 42 tane sık iğnemiz olmuş olacak. 18 bu bacakta, 18 diğer bacakta, arada da 3 tane önde ve arkada olacak şekilde 42 tane sık iğnemiz olacak toplamda. Bu şekilde etrafını örüp zincirimizin olduğu yere kadar zincirin üstünü de yaparak bu sıramızı bitiriyorum.
Evet, üçüncü zincirimizi de yaptık. Bu sıramız bu şekilde bitti. 42 tane sık iğnemiz oldu. 42 tane sık iğnemizi 7 sıra boyunca hiç arttırma ve eksiltme yapmadan düz olarak örüyoruz. Evet, 7 sıra düz ördük. Şimdi işaretleyicimizi alıyorum. Tam şu iki bacakta zinciri birleştirdiğim yer arkadaşlar. Bakın şuradan şöyle takip ederek tam onun olduğu yere işaretleyicimi takıyorum. Şimdi düz olarak örüyorum. 1 2 3 4 4 5 5 tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yapacağım. Eksiltmeyi tekrar bir daha göstermek istiyorum. İlmeğimizin önünden bir tane alıp yanındakinden de öndekini alıyorum. Bu şekilde birleştirip kesiyorum. Tekrar 5 sık iğne yapıyorum yan yana. 5 tane sık iğne yaptım. Bir eksiltme yapıyorum tekrar. Bu şekilde sıra sonuna kadar 5 sık bir eksiltme yaparak sıramızı tamamlıyorum. Toplamda 36 tane sık iğnemiz olmuş olacak. 36 tane sık iğnemiz arkadaşlar 9 sıra boyunca hiç eksiltme ve arttırma yapmadan düz olarak örüyoruz. Evet, 9 sıra ördükten sonra arkadaşlar bebeğimizin şimdi bu sıramızda kollarını takacağız. Kollarını takmadan önce elyafla doldurun içine. Özellikle şu ek yerlerini daha sıkı doldurun ki buralar çünkü çok bükülme oluyor daha sonradan. Şimdi kollarımızı takacağız. Düz olarak örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 8 8 yapalım arkadaşlar. 8 tane düz ördüm. Şimdi kolumu alıyorum.
Kolun şu bitiş yeri burada. Bitiş yerinden 3 tane geriye sayıyorum. Bakın hemen şurada bitiş yeri burada. 1, 2, 3 tane geriye sayıp üçüncüden şöyle içten tığımı geçiriyorum. Aynı şekilde bebeğimizden de alıyorum bir tane. Böyle birleştiriyorum. Daha sonra diğer sık iğnemizi birleştiriyorum. En sonunda da diğerini birleştiriyorum. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi birleştirdiğimiz yerden devam ediyorum. Hemen yanından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şöyle baktığımız zaman ortaya gelecek. 16 tane sık iğne yaptım. Aynı şekilde bu kolumun da bitişinden şöyle 1, 2, 3.'den şöyle takıyorum. Bir tane de buradan alıyorum. Tekrar yanındakini aynı şekilde takıyorum. Yani kolumuzdan ve vücudumuzdan 3 tane örüyorum arkadaşlar. 3 tane sık iğne ile kolumuzu vücudumuza bağlıyorum. Daha sonra da işaretleyicimize kadar düz olarak örüyorum. Evet, bu şekilde kollarımızı birleştirdik. Şimdi geri kalan kısımlar için sıramıza geçiyorum. İşaretleyicimizden şu kolun birleşim yerine kadar örüyorum düz olarak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane ördükten sonra hemen şu kolun birleşim yerine geçiyorum. Ve kolun etrafını örüyorum.
Evet, kolun etrafını ördüm. Bakın şu birleşim yerini göstereceğim size. Hemen şurada bir sık iğnem var. Bakın şu kolun birleştiği yerde hemen şurada bir sık iğnem var. Ona batarak kolu birleştiriyorum. Ve diğer kolumuza kadar düz olarak örüyorum. Tekrar kolun birleşim yerine geldim. Hemen şuradaki birleştirdiğim yere batıyorum. Orası ayrı kalmasın, ayrı durmasın diye. Kolumuzun etrafında bu şekilde örüyorum. Buralar bizim omuz kısımlarımız olacak bebeğimizin. Bu şekilde bakın şuraya, hemen şurada. Evet, kolun birleştirme yerindeyim. <clears throat> Tekrar şu birleştirdiğim yere bir batacağım. Daha sonra geri kalan sık iğnelerimi işaretleyiciye kadar düz olarak örüyorum. Bu sıra sonunda 51 tane sık iğnemiz olmuş olacak. Evet, tekrar işaretleyicimi takıyorum. Şimdi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane düz ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Tekrar düz olarak örüyorum. 1, 2 tane düz ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Tekrar 2 tane düz örüyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Kollarla beraber olduğu zaman vücut örmek bayağı bir zorlaşıyor.
Şimdi düz olarak tekrar örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane düz ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. 2 tane düz örüyorum. Bir eksiltme yapıyorum. 2 tane tekrar düz örüyorum. Bir eksiltme daha yapıyorum. Tekrar 2 tane düz ördüm. Bir eksiltme daha yapıyorum. 2 tane düz ördüm. En sonunda bir tane eksiltme yaparak bu sıramı da bitiriyorum. Şimdi tekrar devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane düz ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bir eksiltme daha yapıyorum. Bir tane daha eksiltme yapıyorum. Yani peş peşe 3 tane eksiltme yapmış oldum. Tekrar düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane düz ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bir tane daha eksiltme yapıyorum yanına. Tekrar bir tane daha eksiltme yaptım.
Sonuncu eksiltmemi, yani 4 tane peş peşe eksiltme yaptım. Geri kalan sık iğnelerimizi de işaretleyicimize kadar düz olarak örüyorum. Evet, şimdi tekrar düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Tekrar 4 tane düz örüyorum. Bir eksiltme daha yapıyorum. Tekrar 4 tane düz örüyorum. Bir eksiltme yapıyorum. Sıra sonumuza kadar 4 tane düz bir eksiltme yaparak sıramızı tamamlıyorum. Sıra sonumuzda bir tane sık iğne kaldı. Onu da düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Şimdi bebeğimizin boş olan yerlerini elyafla doldurup diğer sıramıza geçelim. Diğer sıramıza geçiyorum. Düz olarak örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Aynı şekilde sıra sonuna kadar 3 düz bir eksiltme yaparak sıramı tamamlıyorum. Sıra sonumuzda bir tane sık iğnemiz gene kalıyor. Onu da düz olarak örüyorum arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sıramızdayız. İşaret belirleyicimi takayım. 2 tane düz örüyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bu şekilde bu sıramı da 2 düz bir eksiltme yaparak tamamlıyorum. Sıra sonunda yine bir tane sık iğnemiz kalıyor. Onu da düz olarak örüyorum arkadaşlar. Şimdi bu sıramızda bir tane düz öreceğim, bir tane eksiltme yapacağım. Bu şekilde sıramı bitireceğim. Bir tane düz, bir tane eksiltme yapıyorum. Sıra sonuna kadar bir düz bir eksiltme yaparak sıramı tamamlıyorum. En sonda yine bir tane sık iğnemiz kalacak. Onu da örüyorum arkadaşlar düz olarak. Evet, 13 tane sık iğnemiz kalmış oldu. Arada boşluklar kaldıysa, bebeğimizin gövdesi yumuşaksa bu sırada dolduralım arkadaşlar. Daha sonra 4 sıra boyunca 13 sık iğnemizi 4 sıra boyunca düz olarak öreceğiz.
Evet, 4 sıra düz ördük. Bebeğimizin gövdesi bitti. Bir sonraki videomuzda bebeğimizin yüz şekillendirmesini ve peruğunun yapımını göstereceğim sizlere. Keyifli örmeler.